Arkadaşlar, ben Hocam, sizlerle birlikte şehir yapıyoruz'un ikincisini çekiyoruz. Bir tane banka yapmıştık, bir tane pastane mi yapmıştık, öyle bir şey yapmıştık. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Belediye binası yapalım mı? İki katlı yapalım. İki katlı değil, hatta 3-4 katlı yaparız. Bir katını keserim ama hadi bakalım. Yanlışlıkla. Evet, zengin şehir olduğunu hatırlarsınız belki. O yüzden farklı farklı bloklarla olacak evimiz. Şöyle. Bakın arkadaşlar, taktiğe bakın. Birazcık değişik görünüyor ama güzel bence. Dekorasyon olarak da kullanılabilir. Ve bu arada şehrin yanında da küçük bir köy yapacağım. Köy yapmayacağım aslında. Küçük bir şöyle koruma çiti yapacağım. Onun da üzerlerine meşale koyacağız. Tehlikeli alan zannetsinler. Tabi koyuluyorsa. Olmuyor. Hoppa. Zümrütleri kenarları yapacağım arkadaşlar. Hop, 3 tane daha. 1, 2, 3. Tamam. Şuraya da zümrüt yapacağız. Önce şuraları bir zümrüt yapalım. Hoppa. Şimdi burayı da yaptık mı? Tamamdır. Şöyle orası da var. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evet. Hepsi oldu şu anda. Şimdi arkadaşlar çatıyı geçen de karışık yapmıştık bankada. Şimdi yani tavanı karışık yapmıştık. Yine karışık mı yapacağım onu bilmiyorum. Evet. Başka bir şey alırım. Şöyle kuvasımızı alalım. Şöyle şuraya diamond. Diamond diyorum, diamond. Şöyle bir tane diamond.
Şöyle hop. Arkadaşlar şimdiden belediye binası çok güzel olmaya başladı bile. Şuralara da diamond koyduk mu tamamdır. Üf, yalnız güzel gidiyor ha. Kapıyı birazcık daha aynen yani kapı garip oldu. Başka bir yere alalım bizim kapıyı. Bu kapıyı biz başka bir yere alalım. Şöyle tam orta gibi yere. Tam şuraya olur. Şöyle şimdi tavanını yapalım. Ama önce bir merdiven alalım mı? Yok. Hemen hızlıca tavanını yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Şimdi ben merdiven falan alacağım dedim ama fark ettim ki işte onu sonradan yapacağız. Şimdi bir tane ince cam mı alsak? Yok. İnce cam alalım, evet. İnce cam. Şöyle ince cam. Cam levha. Neyse artık yine boşver. Bu kapılı olunca mecbur böyle oluyor. Sen gidebilirsin ki, sen niye duruyorsun? Sen yallah. Sen de şuraya git. Demirimizi aceleyle yapalım. Nereye gidiyorsun? Adam akıllı git. Adam akıllı git lan. Hadi. Şuraya. Şöyle. Koyunca bu tarafın camı tamamen bitti ve çok güzel oldu. Koyun girmiş içeriye. Koyuncuk çık oradan. Çık oradan koyuncuk. Çık. Çık oradan koyuncuk çık. Çık ha, çık oradan koyuncuk. Şöyle çık. Aferin. Aferin koyunuma. Oğlum giremezsin ki. Orada cam var, giremezsin bir daha, çık. Burayı kim kırmış acaba? Büyük ihtimalle ben çatı yaparken kazayla kırdım. Nereye gidiyorum ben ya? Böyle yapacağım. Evet, demir kapıyla kapıyorum arkadaşlar.
Burayı demir kapıyla kapayacağım. Gibi şeyler oldu. Yerlerin çimen olmasına çok önem vermiyorum. Biraz sonra onları yaparız. İç dizayn yaptığımızda. İç dizayn onu da bilmiyorum ki, aklım kapıyı. Açıyorum hep kafamı. İçi yaptığımızda diyeyim. İçi yaptığımızda. Hadi. Hadi hadi. Çok güzel yer. Evet, burası da bitti. Bir tek şurası kaldı. Şuraya, şöyle, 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 şöyle. Ben sıra sıra gelmeyi sevmiyorum. Sevmeliymişim. Ekran görüntüsü tuşu şekil, ekran görüntüsü tuşu. Evet. Evet arkadaşlar, ilk kat böyle oldu. İkinci ve üçüncü katı sonradan yaparız. Bakalım bir görelim. Bana. Yerleri kuvars yapalım büyük ihtimal, yaparım büyük ihtimalle, bilmiyorum ama şimdilik bir tane daha şey yapalım. Ne yapalım bu sefer? Ne olur başka? Hastane yapalım. İki katlı bir tane hastane. Yine bir katı sonradan yapacağız. Bir dakika, hayır. Benim aklımda süper bir fikir var şu anda. Bunlar çok az oldu. İki blok indirelim onları. Evet. Seni de indirelim. Seni de indirelim iki blok. Şimdi tavanın buralarını yapalım. Mantık var. Akıl var. Oğlum demir kapıyla ev yapılmaz lan.
Demir kapıyla kapı yapılır. O nasıl bir cümle oldu? Demir kapıyla kapı yapılır. Benim Türkçem mi gitmiş? Koyuncuk bir çekil bak, öldüreceğim nedir artık kılıçla, hadi. Bir tane daha. Şöyle hop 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 hop. Evet. Birleşin bakalım. Birleş, birleş, birleş bakalım. Birleş, birleşin bakalım. Siz de. Birleş, birleş, birleş. Birleş. Şimdi kaç oldu bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir kat daha mı çıksaydık ya? Bilmiyorum. Burası 4 olsa orası 3 olur. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben orayı sonradan düzeltirim. Hoppala hoppala. Şu anda ikinci katı yapıyorum. Hadi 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 artık be. Ne geniş hastane yapmışım bro. Koca kafalı. Koca kafalı ben. Ben onu videodan sonra bir kat daha yükseltirim ya. Yok oğlum, memnunum ya. Memnunum memnunum. İyi. Yükseltmeme gerek yok, iyi. Hayır, buranın üstünü kapacağımızda 2 olacak. Evet, o doğru bak. Onu unuttum. Onu unuttum. O yüzden bir kat daha çıkacağız.
Evet. Mecburuz arkadaşlar. Ben maç şeyden sonra yaparım. Videodan sonra yaparım. Hop. Şimdi ben burayı kapatsam yürünemeyecek hale gelir. Şimdi ben bunu büyütüm. Evet arkadaşlar, hastane birazcık zamanım aldı. O yüzden yarın yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz.